Sevgili dostlar, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Enerjik başlamanız gereken bir cumartesi gününe merhaba diyelim. Yılın da son günü bu arada. Bugün sizlerle paylaşmış olduğumuz iki farklı kupon vardı arkadaşlar. Birinci kuponda ben El Fatih El Feyha mücadelesinde hem karşılıklı gol var beklediğimi hem de ilk yarı gol var gol olmasını beklediğimi söylemiştim sizlere. Burada hakeme takıldık sevgili dostlarım. Maçla ilgili verileri açıyorum size beraber değerlendirelim diye. 45. dakikada bir penaltı iptali var ki hakem bunun üzerine çok durdu. 6 dakika falan varda pozisyonu izledi ama kendisi de çok arada kaldı. Burada penaltıyı verse büyük bir ihtimal ilk yarı golümüz gelecekti. Karşılıklı gol var boyutunda da Nwakaeme golü attı. 90+1'de golü sayılmadı bu sefer de ev sahibi ekibin. Gol geçerli olmayınca yapacak pek de bir şey olmadı arkadaşlar. Karşılıklı gol var bahsimiz de VAR'a takıldı. Penaltımız da VAR'a takıldı. Ama bunun biz telafisini yaptık. Erken saatlerdeydi bu müsabaka. Telafisini size videonun sonuna kadar izlemeniz gerektiğini söylüyorum videolarımı. Videonun sonuna dedim ki biraz popülistik yaklaşacağız. Popülistik yaklaştığımız konuda Real Madrid galibiyeti vermiştim ben. Real Madrid galibiyeti, Liverpool galibiyeti ve West Ham Brentford'un kornerini vermiştim arkadaşlar. 2 oran yapıyordu. Bu kuponumuz tuttu. Bu kupon da Fethi Bey şu an Slovenya Koper Limanı'nda bizi dinliyor. Güle güle harcasın, bol kazançlar sağlasın diyoruz. Şimdi geçelim cumartesi gününe. Bakın 15.58'de zaten kuponu tekrar kaydetmişim ki gösterdim az önce sizlere. Cumartesi gününde de arkadaşlar 5 tane maç çıkardım. Brighton TNS maçına bir önceki müsabakada biz 6 artı gol demiştik. O gün 7-0 kazanmıştı TNS. Bugün de aynı şekilde ben en az 4 gol çıkacağını düşünüyorum. Oran düşük. İlk yarı 1.5'un oranı 1.39. Bunu deneyebilirsiniz. 4.5 üstü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yine gollü bir müsabaka bekliyorum burada. Bu şekilde aldım. Arts Dundela mücadelesi. Burada da karşılıklı gol var dedik. Atan yiyen ekipler olduğu için. Dundela'nın maçlarını takip ediyorum. Geçen de verdim. Bugün de veriyorum arkadaşlar. Var diyeceğiz. Newcastle United Leeds United mücadelesinde de ev 1.5 gol üstü oranı 1.32.
Newcastle United'da bu sezon Premier Lig'de oldukça iyi bir performans sergiliyor siyah beyazlı ekip. Leeds karşısında ben maça baskılı başlamalarını bekliyorum. En çok korneri de ilk yarıda esasında ev sahibi ekibin kullanmasını bekliyorum. Newcastle korner konusunda bizi üzmeyen ekiplerden bir tanesi. Özellikle iç sahada St. James Park'ta oynadığı müsabakalarda rakiplerine karşı baskılı bir oyuna başlıyorlar. Skora da korneri de arkadaşlar genellikle getiriyorlar. Ben burada Leeds'in biraz daha cüretkar oynayacağını bekliyorum. Hani 1-0 olduktan sonra daha cüretkar oynayacağı için Newcastle'ın ikinci golde ani hücumlarla, kontrataklarla bulabileceğini düşündüğüm için ev gol 1.5 üst diyorum. Premier Lig'in bu kuşağında arkadaşlar Fulham Southampton maçı var. Maç sonu 1'e gidip geldim. Gidip geldim. Maç sonu 1 oynamadım. Yarın oran takibi yapacağım o maçta. Fulham galibiyeti bekliyorum açıkçası ama oranından dolayı biraz temkinliyim o maça karşı. Yine saat 8.30'da Brighton Arsenal mücadelesi var ki Brighton'da korner konusunda iyi bir ekip Premier Lig'de. Arsenal'da da arkadaşlar Saka, özellikle Saka'nın korner getireceğini düşünüyorum. İki ekip de fazlaca kanatları kullanan ekipler. O yüzden en az 9 köşe vuruşu çıkacağını düşünüyorum. Son olarak da Arabistan Ligi'nden Cristiano Ronaldo transferi resmileşti arkadaşlar. Cristiano Ronaldo El Nasır'da artık. Abubakar'ı da Talisca'yı da bu üçlüyü beraber izleyeceğiz. Gustavo da var Fenerbahçe'den. Gerçekten muazzam bir kadrosu var. El Nasır'ın beni heyecanlandıran bir kadrosu var. Geçen hafta El Hilal'le oynadıkları derbi 2-2 bitmişti. Karşılıklı gol var demiştim. Müthiş bir maç olmuştu. Bugün de ligin zayıf ekiplerinden El Kaleş Saytah'la oynuyor. Deplasman 1.5 gol üstünde oranı düşecektir arkadaşlar. Ben 1.24'ten verdim. Erken saatlerde değerlendirmekte fayda var. Tüm dünya artık, tüm dünya demesem de dünyanın büyük bir çoğunluğu futbol severler El Nasır'ı da daha yakından takip edecek bu maçla beraber diyorum. Çünkü Ronaldo'nun transferi yaklaşık bir saat önce falan duyuruldu. Şöyle ki 5 maçımız bu şekilde arkadaşlar. Bunun kuponlaştırma kısmını size bırakıyorum. Geçen biliyorsunuz ki biz 8 maç çıkardık. 6 tanesi çok başarılı bir şekilde geldi. Spor Toto Süper Lig'den Beşiktaş ve Galatasaray maçla ilgili yorumlarımı kuponlaştırmıştım. Gelmeyen tek iki yorumum o yorumumdu. Taraf galibiyeti oynamadığımız için kupon şansından ötürü kuponlaştırma kısmını sizlere bırakıyorum. Instagram'dan benimle arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. Ücretsiz grubumuza dahil olabilirsiniz. Grupta genellikle maçlarla ilgili muhabbet, sohbet, maçları yaşıyoruz. Kupon çıkarabilirsek arkadaşlar kuponlarımızı paylaşıyoruz. Böyle hoş sohbet bir grubumuz da var ücretsiz bir şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.